De benzer şekilde yani temel ilkeleri verdi. Ya bende de vardı ama ben detaylı koymadım. Halil Hocam'la konuşmuştuk. Halil Hocam 40 dakika demişti ama bir saate buldu herhalde. Nasıl olsa anlatacak dedim. Bizim binalarımızla ilgili en büyük problem, yani derslerde anlatıyoruz hepimiz. Yapısal düzensizlikler olmasın. İşte kısa kolon, yumuşak kat, bitişik nizam binalar, yani farklı kat seviyeleri özellikle daha kritik. Bunların hepsine aşağı yukarı değindiler. Yapısal kusurlar ve detaylandırma bizim özellikle yani ülke olarak hastalığımız gibi bir şey. Detaylandırmada çok zayıfız. Yönetmeliklerimiz mükemmel olsa da yapım aşamasında çok sıkıntılarımız var. Malzeme kalitesi, beton, hani biz eski yapılarda buna alışkındık ama yani beton kalitesi kötü diyorduk. Hazır betona geçtikten sonra düzeldiğini ben düşünüyordum ama bölgede birazdan değineceğim. Ben depremden az etkilenen Adana'da çalıştık biz, Milli Eğitim Bakanlığı için. Orada gördüğümüz beton, yani hazır betonlar dahil hayal kırıklığı özellikle. Zaten televizyonlarda Hatay'dan bol bol izledik görüntülerde. Malzeme kalitesi, işte çelikten bahsetti Şevket Hoca. Belki o İran'dan gelen çelik olabilir. Hani kontrolün yapılmaması önemli bir eksiklik. Ben hızlıca gireceğim. Şimdi Halil Hocam 99 depreminden başladı. Yani ben slaytlar vardı ama eski slaytları yeniye aktarmadım. Halil Hocam bir ara çok uğraştı onları. Ben de uzun süre bölgede çalıştım. Simav depreminden birkaç fotoğrafla başlamıştım. Aslında o depremden çıkardığımız dersler nelerdir diye 2011 yılında yaptığım bir sunudan faydalandım. Onun üzerinden gitmiştim. Simav depremiyle aslında bölgedeki depremin tek farkı var. Birisi 5.9, birisi de 7.8. Aslında tüm burada gördüğümüz manzaralar, malzeme kalitesi, donatı, bitişik nizam, kısa kolon, yani burada çekişleme etkisini orada biz çok net görmüştük düşük bir deprem olmasına rağmen. Burada işte patlayan kolonlar, yani bu çekişleme nedeniyle bu binanın içi bu. Ve hep Dışarıdan vatandaş soruyor ve inanmıyor. Güçlendirme çalışır mı, çalışmaz mı? O gün de görmüştük. Bugün de özellikle bölgede Hatay'dan çok somut, ODTÜ'lü hocalarımızın yaptığı bir çalışmadan çok somut güçlendirmenin çalıştığını gördük. Simav'da yan yana iki okul binasıydı. Birisi Ticaret Lisesi güçlendirilmiş. Sadece kalkan duvarında bir hasar oluştu. Bu da Cumhuriyet Lisesi. Bunu da bizim üniversitemiz inceleyip güçlendirme projesi hazırlamış ama uygulanmadan Simav depremi olmuştu. Burada da kısa kolona bağlı <clears throat> hasarlar söz konusuydu. Aynı şekilde bu da bizim incelediğimiz ve Eylül'de boşalttığımız bir binanın depremden sonraki hali. Yani bunda öğrenci zaten durmuyordu. O zaman Milli Eğitim Müdürü'ne çok kızmışlar. Biz burada şöyle demir kullandık, bu şekilde beton kullandık diye. Ama sonra teşekkür etmişlerdi. Biz ondan sonra zaten Kütahya'yla hemen hemen Kütahya'nın bütün okullarını inceledik. Yani bu ilk incelediğimiz binalardan birisiydi. Gene okullar, ben işte burada hocalarım bahsetti. Kusurları az önce ben de özetledim. Çok üzerinde durmayacağım. Yani kötü beton, hatalı imalatlar, kalitesiz işçilik, detaylandırma kusurları, yapısal düzensizlikler, bunları arka arkaya sıraladığımızda aslında fatura biz inşaat mühendislerine çıkıyor arkadaşlar. Değerli katılımcılar. Yani burada hepsinin sorumluluğu yukarıda olanların şehir plancılardan tutun da yani bitişik nizam, binalar, kapalı çıkmalar, bunlara izin verilmesi nedeniyle aslında en son en çok konuşulan inşaat ile ilgili işte müteahhitler, inşaat mühendisleri ne yapıyor oluyor? Bunların da bilincinde olmamız gerekiyor. Şevket Hoca bahsetti. Aslında deprem oldukça büyük bir deprem. Ben de bu yani epey kaydın ortalaması bu. Çoğunluğu da Hatay'daki istasyonlardan alınan depremler. Bunun şu kırmızı gördüğümüz konutlarda kullandığımız tasarım spektrumu. Mavi de bu kamu yapılarında, yani özellikle deprem sonrası kullanılması gereken yapılarda kullandığımız spektrum. Yani çoğu ortalama kamu yapılarını aşmamış ama aşan kayıtlar var. Ama konut yapıları için bakın o bölgedeki istasyonların ortalaması oldukça şu siyahla gösterilen yüksek. Yani konutlar için gerçekten büyük bir deprem yaşadık. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bu da diğer yöndeki, birisi kuzey doğrultudaki, birisi de güney yöndeki bileşenler.
<clears throat> Ben de o bölgede zaten Denizli'deki ekiplerin çoğu orada çalıştı. Benim gönüllü bir yüksek lisans öğrencim de gitmişti. Oradan aldığım fotoğraflardan birkaç tane sunup ben farklı bir şey anlatacağım. Simav'daki kısa kolon davranışı burada bakın henüz bitmemiş bir konut. Yani bir katında oturuluyor ama inşa süreci bitmemiş. Burada kolonu görüyorsunuz. Buradan daha yakından görüyoruz. Hatay Defne'den çekilmiş. Bu da <clears throat> gene yani bu yan yatırmaya yani birkaç defa düzelttim. Hatta yukarıda gene düzeltmiştik bunu ama nedense hep yan yatırıyor. Bu da aslında ağır hasarlı konutlara girilmiyor. Zaten bölgede çalışan arkadaşlar biliyor. Yani bu hocalarımın anlattığı, özellikle Şevket Hoca'nın bahsettiği, eğer tasarım depremi gelirse bizim <clears throat> kirişlerin hasar almasını biz göze alıyoruz. Burada da aynı o şekilde kirişlerimiz aslında düzgün bir şekilde çalışmış. BC3 donatı olan bir yapı. Tabii deprem büyük. Yani burada ilerleyen yargı süreçlerinde ne olur bilmiyorum ama aslında görevini yapan dıştan da az önce gördüğümüz düzgün bir bina. Yine başka bir bina. Burada da en alt katta kolonda oluşan hasar. Bunu da biz öngörüyoruz yönetmelik olarak. Tabii yani bunun belki biraz dozu yüksek olmuş olabilir ama deprem de büyüktü. Gene Hatay Defne'den başka bir yeni bina. <clears throat> Zaten eski binaları göremedik. Onların hepsi enkazdı. Yani orada öyle bir şans yoktu. Ama binanın da içi bu. Burada ben başka bir şeye de değinmek istiyorum. Aslında deprem yönetmeliği. Yani ben onun güçlendirme bölümüyle ilgili komisyonda da görev yapıyorum. Yapısal olmayan elemanların da tasarımı var aslında. Yani burada gerek inşaat mühendislerimiz gerek de onu denetleyen belediyelerde henüz bunun kontrolü tam olarak sağlanmıyor. Herkes bunu biliyor ama normalde yönetmelik bu yapısal olmayan elemanların, siz bir klima koyacaksanız bunun aslında nasıl montajının yapılması gerektiğini, deprem anında bunun düşmemesi gerektiğini analizlerle göstermeniz gerekiyor. Henüz bunun programı olmadığı için mühendislerimiz de bunu yapmıyor. İlgili idareler de henüz böyle bir zorlama yapmıyor. Yani bunu da belirtmek istedim.
Bu binada herhangi bir şey yok. Gayet henüz kullanıma başlamamış yeni binalardan. Bunları hızlı geçtim. Şimdi biz deprem sonrası ben özellikle üniversite olarak Milli Eğitim Bakanlığı ile yıllardır çalışıyoruz. 2010'dan bu yana ben proje yürütücüsü olarak Milli Eğitim Bakanlığı ile çeşitli protokollerle çalıştığım bir alan okul binaları. İzmir depreminden sonra İzmir, Aydın, Manisa bölgesinde yoğun olarak okulları güçlendirme çalışmalarını yürütüyoruz. Bununla ilgili Maraş'ta da gene bölgeye tekrar gideceğiz. Hasar alan okullara. Adana'ya gittik. Adana'da hasar yoktu ama eğitim hazırlık sürecinde Milli Eğitim'le birlikte çalıştık. Kahramanmaraş depremleri sonrası aslında hasar alan bina sayımız az. Yani kamu yapılarının az önceki spektrumdan da belki anlaşılacağı gibi kamu yapıları bundan biraz daha az etkilendi. Yani özellikle okul binalarının yapısal sistemleri düzgün, iki taraf sınıf, ortada koridor, yapı sistemleri daha düzgün olduğu için daha az etkilenen yapılar. İlk belirlemelerde 24 okul yıkıldı, 84 okul ağır hasarlı ama bu tabii ki ilerleyen süreçte arttı. Güncel rakamlar henüz net olmadığı için paylaşılmadı. Ama orta hasarlı bina sayısının önemli oranda, yani 3000'lerin üzerinde bölgede 20.000 okul var. Ama burada şu anlaşılmasın, bunlar gerçekten orta hasar değil, birazdan onlara da değineceğim. Bunu bakanlık olarak da bir fırsat olarak görüyorlar. Yani binaların elden geçmesi için özellikle kamu binalarının biraz daha tedbirli yaklaşılıyor. Şimdi kamu binalarında hasar değerlendirmesi sırasında en çok karşılaşılan sorun mevcut durumda aslında deprem kaynaklı olmayan hasarların deprem sonrası gidilip görüldüğünde özellikle bunu değerlendiren arkadaşın da risk almamak yönünde bir eğilim olması nedeniyle en kolay verilebilen hasar orta hasar. Yani nasıl olsa diyor itiraz ederler veya gelip bir uzmana sorarlar. Bunu eğer gerçekten hasarlıysa orta kalır, değilse az hasara, hafif hasara döndürürler diye orta hasar en çok gördüğümüz hasar. Ben daha somut olması için İzmir depremi sonrası bizim bölgede yaptığımız çalışmadaki rakamları paylaşacağım. Yani bunun ne anlama geldiğini daha iyi anlatmak için. Biz İzmir depremi sonrası ağır hasarlı 20 civarı okul vardı. Onları zaten direkt yıktılar. 41 adet okulda 46 binanın hasar değerlendirmesini yapmamızı istediler. Orta hasarlı. Biz bunları değerlendirdiğimizde bunlardan bir tanesi, bir adetini ağır hasara dönüştürdük.
Gerçekten birazdan göstereceğim resimlerini. 4 adet okulu da binayı da orta hasarın doğru olduğunu söyledik. Yani 46'da sadece 5 tanesi o belirlenen hasara uygundu. 12 adeti az hasarlı, 29 adeti de hasarsız. Ama bu şu anlama gelmesin. Birazdan onu da göreceğiz. Bu binalar aslında sorunu olan binalar. Yani aslında orada yapılan deprem kaynaklı değil ama başka sorunları var. <clears throat> Biz orta ve ağır hasarlar, bunlara yıkım uygulandı. Hasarsız ve az hasarlı binaların da 18 adetinin yıkılmasını tavsiye ettik. Bakın hiç detaylı inceleme olmadan bunlarda korozyon ve benzeri, yani niteliksiz beton, birçok niteliksiz unsur olunca bunlara dedik hiç incelemeye gerek kalmadan yıkın ve 23 adet binayı da detaylı inceledik. Bunlardan 6 adeti inceleme sonucu yıkım kararı verdik. Güçlendirme, sağlıklı güçlendirme uygulanamaz. 2 adetinin de aslında daha önce bir güçlendirme geçirdiği ve niteliğinin iyi olduğunu, uzun vadede belki inceleme kapsamına alınabilir, kısa vadede incelemeye gerek yok dedik. Diğerlerinde güçlendirme detaylı incelenmesi gerekir. Detaylı inceledik, güçlendirilmesi gerekir dedik. Dıştan gördüğümüzde aslında okulda orta hasarlı binada herhangi bir sorun yok. Ama arka cephe tamamen bant pencerelerle dolu ve bakın şuradan şu yüksekliğin az olması nedeniyle kesmeye maruz kalıp gördüğünüz gibi kesme hasarından, bu da aynı kolonun iç cephesi. Yani buna biz ağır hasar olarak nitelendirdik. Başka bir orta hasarlı bina ama deprem kaynaklı herhangi bir hasar yok. Sadece bu derz bölgesine hafif çalışmış ama çok önemli bir unsur değil. Ama binanın bodrumuna indiğinizde bakın Halil Hocam'ın bahsettiği korozyon. Bunu İzmir ve Aydın'da yaygın olarak çok karşılaştığımız bir durum. Adana'da da birazdan geleceğim, orada da karşılaştık. Bunlar bakın beton kalitesine bakın. Bu okul binası dıştan sağlam, hiçbir şey yok, hasar yok. Korozyon, donatının özelliği gitmiş. Bu da Aydın'da Ortaklar Fen Lisesi binası. Aslında Aydın'da depremden etkilenen çok bina yoktu ama sadece bu korozyon hasarlarından dolayı orta hasar olarak nitelendirilmiş. Biz Bu binanın tarihçesi nedeniyle daha sonra detaylı inceledik. 9-10 megapascal gibi bir beton dayanımı vardı. Güçlendirebiliriz diye bir risk almıştık ama deprem sonrası, Kahramanmaraş depremlerinden sonra bir üst yazıyla yıkılması yönünde görüş beyan etti. Muhtemelen Milli Eğitim'de itiraz etmeyecektir. Çünkü daha önce öğretmen okulu olması nedeniyle bir özelliği var. Hocam kurtarabilirsek kurtaralım demişlerdi. Şimdi Kahramanmaraş depremleri sonrası biz bölgede hasar tespiti için gitmeye hazırlanırken Milli Eğitim bir cuma günü aradı. Akşam bir Zoom toplantısı yaparak Adana'da bu özellikle televizyon yayınlarından sonra Naci Hoca'nın korkutmasıyla da özellikle deprem beklentisi sebebiyle okulların açılmasını biraz erteleyerek normalde 1 Mart'ta açılacak okullar 15 Mart'a ertelendi bu sebeple. Bölgede bir çalışma talep ettiler. 3 üniversite paylaştık Adana bölgesine. Biz 800 bin nüfuslu Seyhan ilçesinde görev yaptık. Görevimiz şuydu. Oradaki okulların özellikle 2007 öncesini biz yaptık. 2007 sonrası Milli Eğitim'in kendi mühendisleri inceledi. Eğitime hazır olup olmadıklarını, yani hangilerini eğitime açalım, hangilerini açmayalım. Bunlarda yıkım gerekiyorsa direkt hiçbir, az önce İzmir'deki gibi direkt yıkabileceğimizi söylediler. Bu şekilde 10 kişilik bir ekiple bir hafta orada çalıştık. Öncelikle bir zeminci hocamız vardı. Bölgesel zemin durumu için Seyhan Belediyesi ile işbirliği yaparak oradaki yapılan 2007 yönetmeliğinden sonra yapılan sondajları topladık. Bölgesel bir zemin haritası çıkardık. Okulun yapı sistemini belirleyen taşıyıcı sistemi, görünür malzeme kalitesi ve mevcut hasarların olup olmaması, korozyon, donatı sınıfı ve etiye sıklaştırmasının olup olmaması ile ilgili bir bilgi topladık. Bu zemin haritası, bu Seyhan ilçesi. Şurada Seyhan Barajı başlıyor. Aslında çoğunluğu ZL sınıfı. Yani aslında sorunlu bir zemin ki yerinde de öyle olduğunu zaten alt katlardan gördük. <clears throat> Burada tipik bir okul binası. Gene bizim bir formumuz vardı, checklist gibi. Dış cephe resimlerini çekiyorduk. Proje bilgileri var yok, tipik kolon boyutları, korozyon kontrolü, düzensizlikler, hasar olup olmaması, perde, kısa kolon gibi kontrolleri yaparak bilgileri topladık. En az bir kolonda beton kalitesini görmek için kırdık çekiçle, hiltiyle ve donatıyı gördük. BC işte 1, 3 zemin etiye sıklaştırmasının olup olmadığını donatı tespit cihazıyla taradık ve buna benzer diğer okullarda gördüğünüz gibi burada bakın korozyon, bu bilgileri topladık. Çoğunda tabii ki eski binalarda etiye sıklaştırması yok.
Bunların ölçümlerini, resimlerini çektik. Gene dışarıdan gördüğümüz bina bu. Bakın. Ama en alt katta yaygın şekilde. Bu da valilik binası. İki bloğunu İl Milli Eğitim Müdürlüğü kullandığı için sadece o bloklara baktık. Dıştan çok güzel bina ama alt katlar korozyona uğramış durumda. Bunun tabii acil incelenmesini önerdik. Daha önce yapılan çalışmalar var. Tabii bunların raporları yok. Ama ilginç olan şu, burada inşaat mühendisi arkadaşlarımız özellikle dikkat etmesi gerekiyor buna. Yüzlük karot almışlar. 7-8 yıldır bu delikler açık. Yani normalde bunun yani nitelikli tamir harcıyla kapalı olması gerekiyor. Ama bu delikler açık. Biz beton kalitesini buradan gözlemledik. Belki bizim için rahat oldu ama tabii okul için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Burada yaygın korozyon hemen hemen hepsinde var. Bakın, yani oradaki sarsıntıdan dolayı olan birleşim bölgesinde, derz bölgesinde hafif hareket. Yani Adana'da çok deprem etkisi görmedik biz. Yani olan bölge vardı Çukurova bölgesinde ama o yüksek katlı rezidansların olduğu bölgeydi genelde. Okullarda çok fazla görmedik. Bu da güçlendirilen bir okul. Ama buradaki en büyük problem şu. Yerinde perdelerden birisi ve oldukça büyük bir perde uygulanmamış. Yani güçlendirme yaparken de aslında projesinde var, yerinde yok. Yani onları da kontrol ettik. Güçlendirme yapılan okulların listesini attılar bize. Bunlara özellikle dikkatli bir şekilde baktık. Ama bu perdenin yapılmaması tabii ki bu binanın önemli eksikliklerinden. Bu da Sabancı Meslek Lisesi, bölgenin bayağı yüksek atölye binası, eğitim binası ve spor salonu ve idari binadan oluşan bir kampüs. Buradaki yani bunu özellikle koydum. Şundan dolayı dolu harman tuğlasıyla yapılmış spor salonu gördüm ilk defa. Biz tabii epey uğraştık. Önce okula pek sokmak istemediler. Yani Sabancılar izin vermez dediler ama okul Milli Eğitim'in ya işte şöyle olur böyle olur. Ama Milli Eğitim'in okulu olduğu için burada ilk kolonu kırdık. Dolu harman tuğlasını gördük. Herhalde yanlış kırdık dedik. İkinciyi kırdık, üçüncüyü, 5 tane, yani 10 kolonun 5'ini kırdık. Dolu harman tuğlası.
Müdür tabii burada tadilat da yapıyordu. Boya falan yapılacaktı. Bayağı da güvenliydi yani bizim okul şöyle sağlam böyle sağlam. Ertesi gün aradı. Ya hocam kusura bakmayın dedi. Ben bir teknikerle görüştüm. Bizim teknisyenlerden birisiydi. Uzun yıllardır burada. Bizim spor salonu dolu harmanmış dedi. Ama biz 5 tane kolonu kırmıştık yani bayağı uğraştık. Dolu harman tuğlası olduğunu anladık. Yani hem yükseklik açısından hem de üzerindeki yani çatı dikkate alındığında aslında oldukça, oldukça riskli. Müdür de kendisi zaten kararını verdi. Ben artık tadilatı durduruyorum. İçeriye öğrenci almıyorum. Bize iyi olur dedik. Zaten daha sonra kararda da bildirdik. Bölgede yaptığımız 162 okula ait 290 binada 108 adetinin yıkılmasını önerdik. Yani bunlarda ekstra masraf yapılmadan, tekrar detaylı incelenmeden yıkılacak binalar. 108 adetinde de detaylı inceleme, yani hızlı bir şekilde bunu da muhtemelen yaz döneminde ihaleye çıkıp müşavir firmalara ihale edecekler. Güçlendirme projesi ve uygulama kontrolü, yani 27 okulda güçlendirme yapılmış. Bunların projeleri hiçbir şekilde okullarda yok. Milli eğitimde de yok. Bunların yerinde tekrar kontrol edilmesi gerekiyor. Orta vadeli inceleme önerdiğimiz, yani çok acil olmayan %7, 20 tane, 20 adet. Uzun vadeli inceleme önerdiğimizde bunlar da 2004-2005 yapıları daha çok %9 gibi bir oran. Ben fazla uzatmayacağım. Gene soru cevap kısmında.